Vallahi ateş etti diyorum ya. Yoksa niye vurayım?
Tamam kanka inandık.
Ay bu kötü düşen ha.
La oğlum yüksekmiş ya la.
Lower geçecek, teşekkür ederim. Oo, iki mid var. Sağ sol long var. Bir tane mid öldü.
Lower yok.
Mesela doksan dokuz vurdum midden.
Gir abi durma. Arkanızı flashlayacağım, girin.
Götün, götten yedi o bir tane. Bir tane götten yedi o bak.
Rampada rampada rampada.
Kur abi, kur abi, kur Kaan.
Kur abi, kur abi.
Buradayım.
Adam hala flashlamış bak.
Tabii tabii biraz yamyamlık o.
Yam yam olsam bir kilim mi olur amına.
Adam göremiyorum ki ben. Oo, kimi öldürsem.
Hamza long'u açman lazım. Şu
Flashlayacağım seni, git silahını al koş. Tamam mı? Hadi hadi. Bomba kurucu sensin. Gel şuraya. Ay. Tamam, bu, bu hareketler hoşuna gidiyor kanka.
Oğlum araba varmış, adamlar da kör, ben de körüm. Muhabbete bak.
Muhabbete bak.
O herif var, delik deşik yaptık, ölmedi. Muhabbete bak.
Sen yedim.
Götten mi?
Oğlum bu nasıl bir ekip oldu lan?
Felaket iyiyiz.
Çok...
Çok yamyamlar abi, evet.
Değiştireceğim ben şimdi, bunun ismini değiştireceğim, yamyamlar yapacağım.
Yamyamlar.
Lover geldi.
Yamyam patladı. Yamyam patladı.
Vallahi chat'e bakarken öldüm ya.
Yamyamı patlattılar.
Ping'e bakarken öldüm ya.
Yedim midden, teşekkür ederim.
Şimdi Fiko'yu izliyoruz sayın arkadaşlar.
Fiko bahçe. İlk killini aldı. Fiko ikinci killini aldı. Fiko üç harika vurdu. Fiko videodasın.
Pink girdi aga bana. Bir tane short öldü.
Tamam mı yoksa?
Bilmiyorum.
Teşekkürler Fikret.
Rica ederim.
Değil artık ya.
Babanı sikeyim.
Abi hack açacaklar.
Doğru mı? Var var var. Abi.
A F K'sınız, haberiniz var değil mi?
A F K mı? O, o. Ah! B'de. Bomba B.
Yapma ya.
Bomba niye bende? Hmm.
Long tarafındaki mi A mı?
Düştü A bir. Geliyorum.
Yemin ederim vurmadıysam anamı siksinler, ben vurdum. Bitti.
Adamlar ne çıktı abi? P K K'lı mı çıktı?
P K K'lı çıktı. Atanı sikeyim diyor ya.
Abi üstüme kim çıktı var ya, öldürecekti beni ya.
Helal be.
Harbiden onu vuracağım ha.
Öyle bir şey yapma.
Artık milli savaş oldu. Site var. Canım sağ olsun.
Araba bakın da.
Abi vurdum ya. Abi midde de var. Abi short var. Site var, mid var. Long'u bildiğin. Kanka short'ta da bir tane var. Site yani site tarafında.
Alırız ya.
Alırız ya. Gel.
Bunları yenmek ırk meselesi oldu ha.
Yapmayın kardeş. Hadi hadi hadi. Hamza bu konuşacağını oyunda göster o zaman marifetini Hamza.
Geç lan.
Bakalım hemen.
İbnenin evladı.
Ya abi.
Nerede?
Öldü.
Aha.
Mid.
Nerede o?
Kur kur Hamza, bomba sende kur. Hamza çatışma.
C D'de. Allah Allah, nasıl?
Abi!
Abi ben var ya biteyim ya.
Cilalı bir susturma. Bilerek yapıyor İbnenin torunu. Hadi beyler hadi artık yani ateşlerin.
Long bir flash. Abi direkt tek yedim ya.
Çok güzel Fiko.
Vaa.
Short geldi. Yok abi yok oynayamıyorum ya.
Abi. İki vuruş kırk altı.
Karşı takıma yazınca ben de öyle oluyorum.
P K K'lara kaybediyoruz ya.
Evet tek mi?
Ekran yamuldu amına koyayım.
Benim de. <laughs> Monitörü çevireceğim şimdi.
Hamza çekme. Çekme.
Çekti bile.
Çekmedim ben.
Çekmedi çekmedi. Hamza çek.
Çekmedi.
Kan.
Abi gözünü seveyim hadi ya. on iki.
Abi harbiden oynayamıyorum ya.
Gayret göster biraz gayret.
Çünkü karşıdakiler yazıyor. Ben de karşıdakileri yazsam oynayamam.
Pardon. Ben kime birine vurdum.
Ben kimseye vurmadım.
B'ye geliyorlar.
Abi long. Long üç flash.
Long üç flash. Hadi abi oldukça rushlamayın. Açıkta kalmayın. Long üç flash hala atıyorlar. Abi long diyorum ya. Abi bir tane A yok ya.
Ya bu B'deki
Of. Oğlum ya. Bu nasıl oyun stili anlamıyorum. Adamlar long rush'ı, bir tanesi tunnel'da bekliyor.
Abi tek yer misin artık? Ben anlamıyorum. Kafasına gitmiyor bu altmış beş vurmuşum beş vuruşta ya.
kafayı yiyeceğim.
Alacağız bunları ya.
Kafayı yiyeceğim.
Alacağız alacağız.
Kanka altı on bir oldu daha neyine ya.
beş el var Hamza, ne diyorsun amına koyayım?
Hadi abi o zaman.
Bana mı diyorsun hadi abi o zaman diye?
Peki, abi benim bu kadar sen geçen el otuz adam alan değil misin amına koyayım?
Beyler ben B'ye gidiyorum.
Ya abi bu adam gerizekalı ya.
Bak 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 ben B'ye gidiyorum.
Bu adamla tartışmaya girilmez amına koyayım ya.
Susun bir artık, susun ben. Ben B'ye gidiyorum.
Cidden tartışmaya girilmez.
Biriniz mid kalın, geri kalan herkes A gitsin.
otuz kilo alıyor bana amına koyayım. Yarram on kilo al o zaman sen de destek çık.
Tamam git Baran, A git. Çok güzel Fiko. Şu rushlamaları.
Vur kaç abi.
Abi gel.
Açmışlar ama. Adam smoke içinden direkt bana nişan aldı. Böyle bir şey var mı ya? Böyle bir şey var mı ya? Ay, yüz dolar açacak var mı?
Zırh çekeyim.
Ne atıyor yok. Abi longa gidin, el bombası falan atın ya. Pingim çıktı ama. Oyun kesildi.
Gene long geliyor. Körüm.
T-base var hala.
Abi bu ne?
Telif bakarak çıkıyor ha.
Hamza gel beni şorta busla abi. Git şuraya eğil amına koyayım.
Bu ne?
Adam hile, adam hile, adam hile.
E gelme artık.
Acil değil.
Mırgın hile. Adamlardan
Gel artık ya Allah'ım ya.
Bile vuramadım mı? Yani
Herhalde long'dan rushlarlar, şimdi
üç
herhalde bu Avuk'un
rushlamadı.
tane short var. üç tane short var.
Avuk'un dürbününde bir ibnelik var benim.
üç tane short var. üç tane short var.
Abi yeter, yeter, yeter.
Bomba onda mı?
Birine daha vurdum kanka, çok vurdum. A W P almaya da iyiydi.
Gerek kalmadı. Nerede?
Cana site'dadır bence. Orada bekliyordur kutu arkası. Gelmeni. Bir anda çıkacak, tek atacak.
Ve paralı böyle bir
Karda. Karda.
Çok güzel.
Çocuk.
Onda haberi yok. Hadi da P.
Bekleyin. iki dakikaya geliyorum hemen. Çiğdem alıp.
Muhabbete bak ya.
Çiğdem mi?
Yerim götünü.
Muhabbete bak ya.
Biliyorum boynu ama.
Muhabbete bak ya.
Dere kaybet.
Ya bunları var gerçekte bir getireceksin karşına. Bir oradan bir buradan bir oradan.